Şimdi taze sebze ve meyvelerin satıldığı semt pazarlarından biri gelecek ekrana. Kış mevsiminde hastalıklardan nasıl korunuruz? Hangi sebze hangi işe yarar vücudumuzda? Hangi meyve neye iyi gelir? Bunun yanıtları haberde.
Harika, harika. İzmir, İzmir çekirdeksiz mandalina.
Seviyorum.
Buyurun.
Faydalarını da az çok biliyorum yani sayılır. Ben roka çok severim. Maydanoz, lahana.
Portakal ve mandalinayı seviyorum. C vitamini açısından zengin olduğu için.
Soğuk algınlığı, gribal enfeksiyonlar, depresyon. Bu hastalıklarla savaşmak için ilaç tek çare değil. Özellikle kış mevsiminde tüketmenin önemini bilmemiz gereken sebze ve meyveler var.
Turp, havuç, kereviz, brokoli. Uzmanlar özellikle kışın bu sebzeleri tüketmemizi öneriyor. Faydaları ise çok fazla.
Turp yine bizim için önemli sebzelerden birisidir. Yüksek oranda C vitamini içerir, kalsiyum deposudur. Tok tutma özelliği vardır, gribal enfeksiyonlara karşı etkilidir. Diş sağlığımızda ve saç sağlığımız için faydalı bir sebzedir. Brüksel lahanası kükürtlü sebzelerdendir. Kanser savar dediğimiz sebzelerdir. Havuç suyu bizim için ayrıca önemlidir. Kanser hücrelerinin büyümesini baskıladığını ispatlamıştır.
Ispanak önemli bir kış sebzesi.
Evet, demir biliyorsunuz kansızlık için önemli. K vitamini de kemik sağlığımız için çok önemlidir. Hipertansiyonu düşürür, mide kanserini önlediği daha önce ispatlanmıştır. Karnıbahar iyi bir kanser savaşçısı. Haşlarken suyunu dökmemeye dikkat etmemiz gerekiyor. Sinir sistemine iyi gelir, kalp sağlığında etkilidir.
Ve günde en az 3 porsiyon tüketilmesi gereken kış meyveleri.
Her zaman porsiyonu avucumuza göre belirleyebiliriz. Tam avucuma sığıyorsa 2 tane mandalina bizim için bir meyvedir. 4-5 porsiyon gibi düşünüyoruz hani ideal kilodaki birisi için. Portakal yine yüksek oranda C vitamini ve lif içerir. Diyabet dostudur. Günde bir tane tüketebiliriz. Nardan çok fazla faydalanmamız gerekiyor. Özellikle folik asit gebelikte bebeklerde oluşabilecek sorunu engelleyeceği için hamileler özellikle tüketebilirler. Kivi bizim için cilt sağlığı için gayet faydalıdır. Kolesterolü düşürücü etkisi vardır. Yine yüksek oranda C vitamini içerdiği için gribal enfeksiyonlara karşı koruyucudur.